Merhaba arkadaşlar. 4. bölümümüzde Car Simulator 16. oyun günüyle beraber karşınızdayız. Hemen dükkanımızı açalım. Kepenk kaldıralım. Hepsini kaldıralım. Gidelim ilk önce hurdacıya. Bakalım hurdacıda durumlar ne? Arabası var mı? Bize yeni bir araba getirdi mi? Arabası da yokmuş. Hemen bir de hırsıza gidelim bakalım hırsızda bir numara var mı yok mu? Bize bir şeyler getirebildi mi? Belki hırsızda bir şeyler vardı. Siz satışa devam edin çocuklar. Beni şey yapmayın. Ben yokmuşum gibi devam edin. Evet, satışa devam edin. Yarınız yokmuş sat. Oniçan 420Z. 144.000. Bence de ben de seni tanımıyorum. Oh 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 oh. Ana baba günü arkadaş. Güzel. 50.000 dolarımızın karşılığı bu. Alttaki araba satımı artık ben yarı fiyatına satacağım. Motosikletlerin arası çok kötü duruyor. Boş dursun ama olsun. Adam var mı arkadaşlar? Satıyorum bak ben bunu. Almıyorsanız satıyorum. Sattım. Evet, Lambolar kapış kapış gidiyor. Lamborghini'ler. Bunun arasına kolay yürümüşsün. Nasıl yürüyemiyorsunuz? Nasıl bir özürlüsünüz siz ya? Yürüyebiliyor mu şimdi? Al bunu da sattım. Al bunu da sattım. Allah'ın gerizekalıları.
Yemin ederim gerizekalı bunlar ya. Ha, şöyle. Aa. Evet, bakalım. Başka yapılacak bir şey kaldı mı? Kaldı mı? Şu an yok. Motosikletlerimiz güzel satılıyor. Almadığımız motosiklet kaldı mı? Bakalım. Ama hani şu bir tane 250 linkten bir tane daha alabiliriz bence. Bence güzel de durur hani burada. Tabi alabilirsek. Arkadaş çıkamıyorum. O kadar çok satış oluyor ki. Evet. Kimse <laughs> bir şey yükleyemeden ben <laughs> motosikleti koydum. Bakalım biraz gidelim. Kumar oynayalım. Oynayabilecek miyiz? Parayı katlamaya çalışalım biraz. Motosikletçi abilerle. Yüksek diyorum. Ha, berabere. Yüksek diyorum. Yine berabere ya. Allah Allah.
Şu dükkanı kapatalım. Otur lan buraya. Ver lan bana paramı geri. Aa. Oyna. Yüksek diyorum. Oyna. Bu sefer bendeki düşük. Oyna. Düşük. Tamam. Devam. Oyna. Bendeki düşük. Bu sefer düşük gelecek ama. Evet. Bu sefer de düşük gelecek. Aa, berabere kaldık. Dur abicim, son el. Tamam. Ütüldük mü deniyor ona? Ütüldük mü deniyor? Ütüldük diyelim biz ona. Şu an Volkan Konak'tan elimize verdiler parçası gelsin bize. Hemen kepengi de kapat abi sen. Cafer oralara göz kulak ol yavrum. Uyuyalım bakalım. Elde avuçta bir şey kalmadı. Para yedik kumarda. Evet, personel maaşı ödenmiş. Başlayın yavrum satışa. Ben geleceğim bir şey uğrayayım. Of, direkt 200.000 karla başladı sabah sabah güne. Kesin Lamborghini sattı. 1 milyonluk. Hurdacı arabamız var mı? Var. Evet, güzel bir araba görüyorum. 24.000'e sat diyor. Bize 18.655'e veriyor. Biz de alıyoruz. Şimdi hırsız kardeşe gidiyoruz. Hırsız kardeş, hırsız kardeş diyoruz. Bize araba bulur musun diyoruz. O da tabii diyor. Ertesi günde gidiyoruz. Senin yüzünden az kalsın yakaladım polis. Kaybol buradan diyor. Bir de hakaret ediyor şerefsiz.
Bakalım gidelim. Diyelim ki al 50 bin dolar daha. Bununla 300-350 bin oluyor. Artık verdiğim paranın haddi hesabı yok sana. Ben o paraya en az 2 tane araba satardım. Al bana %100 yasal bir araba getir. Bugün kumara gitmiyorum. Yani artık parayı katlamaya çalışmayacağım çünkü para katlanmıyor. Bugün sırf satış. La Cemal. Cafer. Şurada başladın. Buraya kadar nasıl geldin lan? Manyak. Ya bir de geriniyor manyak herif. İnsanın içinden geçiyorum seni. Bu abi araba almaya karar verdi bence. Hayat manyak herif. Seni takip ediyorum. Gözüm üstünde. Ne alacaksın bakalım. Al bunu bak. Kapıdan geri döndün. Fikrini değiştirdim bence. Almaya geldim. Ya yürü git. Madem amcan ne gidiyor habire trip yapıyorsun, girip girip çıkıyor. Müşteriye fırça atan galerici. Herhalde vardır böyle tiplerde. Evet. Güzel. Evet bakalım. 17. günün sonuna doğru gelirken, ortalarında pardon, saat kaç? Saat öğlen 13. Evet, ellerimizi kolonyayı dezenfekte edelim bu arada. Evet.
Hadi abicim alın Lamborghini araba bak. 6 tane beyaz, 1 milyon 200 binlik 6 tane kırmızılık arabalarımız var. Lamborghini Spider ve Lamborghini Huracán Ambo yani buradaki ismiyle. Bunun dışında burada BMW V30, Mercedes F550, Mercedes Yukon, Onichan Sport, Onichan 350ZX, Ford Mustang, Ford 200, Ford XTR 2080, Ford Escort ve BMW V30 var. Onun dışında üst katta da araçlarımız mevcut arkadaşlar. Üst katta bu iki yan bölümü açmadım. Gerek duymadım çünkü şu anda oyunda açacak her şey açık. Ford'un Tesla aracı var ve Mercedes 2500 var. Tır. Alt katta bir de sağ taraftaki standlarımızda burada bir 1000R R1 FV 1100 1 ATV bir Yamaha yani Yamaha bu. Special 1000R ve Family modelinden sonra New ve Crazy modelleri de mevcut arkadaşlar. Artık oyunda açılması gereken üstteki iki yere ben açmıyorum sadece. Her yeri istersek şu anda açabiliriz 150'şer bin. Hatta açalım. 150'şer bin dolar verip buraları açtık. Burayı da açalım. Yani 150'şer bin dolar artık bizim için para değil. Açılmadık hiçbir yer, alınmadık, satılmadık hiçbir araç kalmadı arkadaşlar. Hurdacısından, hırsızından araba alıp sattık. Öğlen saat 16.50. Bugün erken kapatıyorum. Kapalı. Kepekleri de indirelim. Yok, herkes çıksın, kepekleri indirelim. Cafer sen de ortada otur dilenci gibi, belki 3-5 kuruş bir şey atan olur lan. Vallahi billahi. İçeride kalan da kalsın. Yatan nasıl?
Biliyorum abicim, biliyorum. Ben zaten dükkanı kapatıyorum. Kepekleri de kapattık. Gidelim evimize, uyuyalım. Sabah kalkalım, bir hurdacıya bakalım. Bir de hırsıza bakalım. Neler gelmiş? Var mı bir şeyler? Hırsız arkadaş bir şeyler yakalayabilmiş mi? Arkadaş diyorum artık. O kadar benimsedik adam. İlk bölümlerde arkadaş yanlış ayıp oluyor dedik. Şimdi hırsız arkadaş biz diyoruz kendimiz. Sabah uyanalım. Evet, yine hırsızlar her akşam olduğu gibi deniyorlar fakat başarılı olamıyorlar. İlk önce bir hurdacıya gidelim. Hurdacıda bakalım bir şeyler var mı yok mu? Hurdacıda araba yok. Hırsıza gidip bakalım bir de. Hırsız bize ne getirmiş? Neler getirebilmiş? Bir şey getirebilmiş mi veyahut da en iyi soru şekli o. Bir şey çalabilmiş mi? Öyle soralım. Yasal araba getiriyor ya bize. Ya da bizim galerimize ne getirmiş? Bakalım. Yani yakalandı. Evet, hırsızda da tırt yok arkadaşlar. Dükkan açık mı? Bu arada dükkanı da biz bir açalım. Satışlara başlasın. Müşterilerimiz dolup taşırsınlar içerileri. Standlarımız açık. Evet, akın akın müşteri geliyor. Sokaktan geçen herkes sanki direkt bizim dükkana geliyormuş gibi. Hatta şuradan izlemek istiyorum artık. Evet, sokaktan geçen herkes bizim dükkana giriyor arkadaşlar. Hiç boş gezen insan yok. Herkes içeri girip araba bakıp araba alıyor. Evet arkadaşlar, seriyi burada sonlandırıyorum artık. Seri diyorum çünkü açılmadık yer, alınmadık, satılmadık araba, motosiklet kalmadı. Seride bundan fazla yapabileceğimiz başka bir şey yok. Yaklaşık oyun 2-2,5 saatte bitiyor. Yani kısa bir oyundu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmadıysanız beğenilerinizi ve yorumlarınızı paylaşmayı lütfen unutmayınız. Lamborghini'mizi satıyoruz. Ford'larımızı orta segment, alt segment, üst katta tırından tutun, sağ tarafta motosiklet, her şeyi sattık bu 4 bölüm boyunca. 20.000 dolarla başladık. Şu an 4 milyon 836 bin, hatta 4 milyon 840 bin dolar bir ciromuz, karımız hatta 5 milyon oldu. Ve içeride yaklaşık bir 15-20 milyon dolara yakında bir aracımız, belki daha fazla tutarda bir aracımız var. Yani şunları 2 milyondan saysak 6-12 milyon zaten. Birerden bunları saysak 12, 18, 2 milyona, 2,5, 25 milyona yakın bir arabamız, 6 milyona yakın bir paramız var. 20 milyon dolarla başlamış serüvenimizi 30 milyon dolar var. 30 milyon dolara yakın bir mal varlığı bitirmiş bulunuyoruz. Bir sonraki başka serimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Tekrardan görüşmek üzere diyorum. Tekrar iyi seyirler.